İyi akşamlar.
Selam.
Nasılsın?
İyi, İyiyim Özge Hanım, sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu akşam bana vakit ayırdığın için teşekkür ediyorum. Ee, biz biliyorsundur, belki izliyorsundur sosyal medyada bir süredir işletme sahiplerine gerçekten bu dönemi daha az hasarla atlatabilmeleri için yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Rica ederim.
Ve şu an bilgi anlamında onlara eriştirebileceğimiz ne olursa katkıda bulunmak üzere bu konularda hem kendi partnerlerimiz aracılığıyla hem de aslında onların en çok acı çektiği noktalarda bir görüş oluşturabilmek üzere farklı iş birimleri, işletme sahipleriyle, özellikle onların tedarik anlamında destek aldığı işletme sahipleriyle buluşturmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Onun için bu akşam <laughs> konuğum olduğun için teşekkür ederim. Ee,
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
özellikle kriz döneminde hukuk süreçleriyle ilgili de bazı sorular olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ee, genelde tabii bu uzmanlık soruları olduğu için gerçekten onlara yardımcı olabilmemiz için <laughs> sizlerle buluşma fırsatını sağlamamız lazımdı.
Evet.
Bugün e, şöyle bir sohbet olsun istiyorum.
Doğru.
Öncelikle kısaca kendini tanıtırsan çok sevinirim.
Hı hı.
Ee, ben de bir yandan işletme sahiplerine diyeyim ki e, Uluköklü ve Partnerleri Hukuk Bürosu sahibi Şeniz Uluköklü ile beraberiz.
Tamam. Hı hı. Hı
Ee, tekrar hoş geldin Şeniz.
hı.
Ee, özellikle kısaca kendinden bahsedersen çok memnun olurum.
Hı hı.
Bir de tabii Action Coach'la nasıl tanışmıştın?
Tabii.
Ondan sonra bir iki tane sorum var.
Hı hı.
E, genel olarak bizim karşılaştığımız sorular. Dolayısıyla senin desteğini almak isterim.
Tamam, tabii ki. Ee, öncelikle ben teşekkür ederim davetiniz için. Ee, sizinle görüşmekten memnuniyet duydum. Ee, işte avukattım, e, arabulucuyum. E, aynı zamanda da anneyim. E, on yaşında ve on bir aylık iki kızım var. E, iki bin on beş yılına kadar bağlı çalıştıktan sonra iki bin on beş yılında Uluköklü and Partners Hukuk Bürosu'nu kurdum. E, şimdi de e, büromuzda ticaret hukuku ve iş hukuku başta olmak üzere müvekkillerimize dava ve danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. E, Action Coach'la nasıl tanıştım? Action Coach'la yollarımız birkaç ayrı yoldan kesişti. E, ilki sizin de hatırlayacağınız üzere e, kadın girişimcilere destek e, olan bir programınız vardı. E, orada diğer kadın girişimcilerle birlikte sizin programınıza katılma fırsatı bulmuştum.
Doğru.
Çok keyifli bir süreçti. Orada e, hukukun çok dışına çıkıp orada gerçekten bir işletmeci olarak, bir girişimci olarak e, ve daha özelinde kadın girişimci olarak e, çok güzel bir yolculuktu bizim için. Çok keyifli günler, çok keyifli bilgilerle ayrıldık oradan.
Çok memnun oldum.
E, sonrasında da
Şöyle bir şey sorayım mı? Bu çalışmadan e, biz hatırlıyorum ne güzel bir programdı.
tabii çok.
Hatta bir Kadınlar Akademisi demiştik adına.
Hı. Evet.
E, bu çalışmadan cebinde e, özellikle bir hukukçu olarak e, uzmanlığının dışında neler kazanmıştın?
Hı hı.
Ne gibi katkıları olmuştu? Hatta bu kriz döneminde işine yaradı mı bu program?
Şöyle, hayatın her e, alanında işime yaradı tabii ki. E, çünkü orada sadece e, işle ilgili değil, e, aslında hayallerle başladık biliyorsunuz. Önce hayaller, hedefler, planlar, adımlar. E, gerçekten hayatta hiçbir şeyin tesadüf olmadığını, özellikle başarının hiçbir şekilde tesadüf olmadığını deneyimleyerek ayrıldım diyebilirim. E, kişilik envanterlerini biliyorsunuz, o dönemde çok çalıştık. Buzdağının görünmeyen tarafını irdeledik.
Benim favorim. <laughs>
<laughs> Evet. E, ve de şey de çok güzeldi. Tabii benim pozisyonumdaki başka kadın girişimcilerle birlikte olmak, e, konuya böyle onlarla birlikte bakabilmek ve çok ciddi tecrübeydi, network'tü. Her şey çok e, keyifliydi ama cebimde tabii başarının tesadüf olmadığını e, anlayarak çıktım diyebilirim. En büyük kazanımım bence oydu.
Çok güzel, çok güzel.
O grup çalışmasında.
Evet. Genelde senin gibi uzmanları biz aramızda görmeyi çok istiyoruz.
Hmm, ama ben tabii...
Çünkü diyoruz ki sizler e, nefis bir e, birikimle, e, uzmanlığınızla e, bu uzmanlığı paraya dönüştürmek konusunda ciddi çabalar gösteriyorsunuz. Ama nihayetinde bir işletmesiniz ve e, bir işletme unsurlarının tamamını da yönetmek, değil mi? Aynı yoğunluğun içinde çok da kolay olmuyor. Bir dış gözle aslında bu süreçlere bakabilmek de sizin işinizi geliştirmek, dediğin gibi hayallerle başladığımız için işinizi geliştirmek için bir katkı oluyor aslında.
Hı hı. Hı hı. E tabii bizim mesleğimiz Özge Hanım e, ruhsata bağlı bir iş. Çok teknik uzmanlık gerektiren bir iş. Dolayısıyla e, bütün odağımız müvekkillerimiz, hukuki süreçler, hak kaybı olmaması, e, bütün odağımız bu olunca diğer taraftan e, diğer fonksiyonları e, çok sağlıklı düşünemeyebiliyoruz. Bu bir gerçek. Yani hukuk sektörü için söylüyorum. E, yirmi yıldır e, bu sektörde çalışıyorum. E, çok yakından gördüğüm bir şey olduğu için bu kadar emin konuşuyorum. Dolayısıyla bizler hukuk hizmeti sağlarken e, böyle bir işletme koçluğu gerçekten çok büyük bir avantaj bizler için. Özellikle bu meslek için bence büyük bir avantaj. Çünkü hem uzman alma, olmadığımız bir alan, e, bizim bakış açımıza çok uzak bir alan. Çünkü bizler daha süreç odaklıyız. Daha işte detaylarda boğulma ihtimalimiz daha yüksek biliyorsunuz. Dolayısıyla benim için çok değerli oldu. Çok keyifli de oldu. Çünkü biraz da kendi sektörünüzden dışarı çıkmak da çok nefes aldırıyor.
Çok çok sevindim, çok sevindim.
E, o yüzden çok evet.
Biz de bu vesileyle seni tanımış olduk. <laughs>
<laughs> Diğer en büyük kazanımım da siz oldunuz tabii ki.
Sağ ol, sağ ol. Gerçekten biz de seni tanımaktan çok memnunuz. Peki ben işletmelere geleyim. Bugün mutlaka senin de gerek müvekkillerin, gerek tanıştığın eşin, dostun birçok konuda başvuruyor ve birçok şey soruyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Genel olarak bu son kriz döneminde ya da bir kaos dönemi diyelim, önümüzü görmekte çok güçlük çektiğimiz bu dönemde hukuksal süreçlerde en çok hangi konularda size danışıyorlar?
Hı hı. Evet. Ee, Özge Hanım, ilk günlerde e, herkes personelini düşündü. Ee, ilk gelen sorular hep personelle ilgiliydi. Biz şimdi ne yapacağız? E, çünkü birçok şirketin, birçok işletmenin temel maliyetlerinden bir tanesi, kalemlerden bir tanesi personel maliyeti biliyorsunuz. E, tabii ki şirketlerde şu da e, çok e, ön plandaydı. Personel ne yapacak diye de düşündüler. Yani hemen hızlı bir formül üretmekten çok, hani hem personeli mağdur etmeyelim ama biz de mağdur olmayalım, ne yapacağız şimdi diye ilk aramalar açıkçası böyle başladı ilk gün. E, orada da çok hızlı tabii aksiyonlar alındı biliyorsunuz. Özellikle bu kısa e, çalışma e, konusu çok e, gündemde ve bunu herkes konuşuyor. E, bu kısa çalışma ödeneğinde e, eğer haftalık çalışma saati tamamen ya da e, üçte birine kadar azaldıysa e, çalışanlara biliyorsunuz böyle bir ödeme yapılıyor. Yüzde altmışına kadar çalışanın aldığı ücretin yüzde altmışına kadar bir ödeme alabiliyorlar. Bu başvurularla ilgili çok fazla soru soruldu.
Hı hı.
Bunun tabii tebliğler yayınlandı, işte bunun koşulları vesaire, o konuda çok e, soru aldık. E, şimdi hala bir yasa tasarısı var. İşçi e, çıkarma e, yasağı geliyor büyük ihtimalle. E, en çok bunlarla ilgili aldık. Fakat tabii süreçte farklı gelişmeler de oldu.
Evet.
E, çek ibraz süreleri uzatıldı otuz Nisan tarihine kadar. Ee, onun dışında zaten hukuksal süreçler durduruldu otuz Nisan'a kadar. Ee, dolayısıyla e, ilk soru iş hukukuydu, ikinci sorular işte çek ibrazı konularıydı. Şimdi tabii hem bu dönemde hem de bu salgın umarım en kısa sürede sona erer. Ee, bu salgın sonrasında yapılacaklarla ilgili de çok soru işareti var. Ee, ben kendi adıma e, ticaret hayatında çok büyük dönüşümler yaşanacağını düşünüyorum bu salgın sonrasında. Gerek bu süreçte gerek bu süreç tamamlandıktan sonra e, işletmelerin durumlarına göre, hedeflerine göre, e, sizin yaptığınız işte sizinle belki sizlerle belirleyecekleri stratejilere göre biz onlara hukuksal reçeteler önerebileceğiz diye düşünüyorum. E, en önemli örnek olarak da uyarlamalar gösterilebilir. Mesela sözleşmeler uyarlanacak mı? E, ne olacak e, bundan sonrasında?
Hı hı.
Bu tarz konularda çok sorular geliyor.
E, kira meseleleri.
Anladığım kadarıyla sizin için de işler yoğunlaşacak. Çünkü bizim için öyle oldu gerçekten.
Evet.
E, şu anda e, diyebilirim ki e, normal çalışma rutinimizin ötesinde bir çalışma tempomuz var.
Evet.
Çünkü uluslararası bir takım toplantılar yapıyoruz. Orada e, şu anda krizi yönetmeye dönük herhangi bir araç, e, eğitim vesaire formatları oluşursa bunu bir an önce kendi ülkemizde işletme sahipleriyle buluşturmak istiyoruz.
Hı hı.
Onun için de çalışma saatleri hani uluslararası <laughs> saatlere göre bir hayli değişti.
Hı.
E, ama tabii şu anda gerçekten olağanüstü bir dönem e, ve senin dediklerine katılıyorum.
Doğru. Evet.
İnşallah çabucak hallolur. Ama yeni dönem e, gerçekten farklılıklar getirecek.
Hı hı.
E, bu anlamda özellikle çok güzel üstünü altını çizdin. Özellikle çalışanlara dönük konu. Genelde işletme sahiplerinin bir ezberi var. İlk tepki e, çalışanlarla ilgili tasarruflar oluyor.
Hı hı.
Fakat herkes çok iyi farkında ki e, bu geçecek. Bir kere pozitif olmak lazım.
Geçti, evet. Hı hı.
Önce onların sağlıklarını ve onların işte hijyen ortamlarda çalışıyor olmalarını, aileleriyle beraber e, sağlık ve düzenlerinin iyi olduğundan emin olmak lazım. Bir de bu dönemde belki farklı görevlendirmeler yapabilirler. Yani hemen işçileri çıkartıp sonra bunun e, tasarruf olarak kabul etmek aslında orta uzun vadede e, ekosisteme, yani hepimiz birbirimize zarar vermiş oluruz.
Bak, evet.
Nihayetinde bugün çalışanımız yarın e, aynı anda tüketicimiz. Dolayısıyla e, bu kararları verirken e, dönüp sizlerden bunu nasıl yönetiriz diye sormaları çok sevindirici.
Hı. Çok, evet.
E, hukuklar, süreçler anladım, erteleniyor, takvimler biraz erteleniyor.
Hı hı. Evet.
Ama dediğin gibi e, daha yaratıcı olmanızı bekleyecekler galiba bu sözleşmeler falan.
Evet.
<laughs> Değil mi?
<chuckles> Evet. Çok şanslıyım ki gerçekten, e, benim müvekkillerimde bugüne kadar bana danışanlarda bir işten çıkarma ya da, e, bir mağduriyet söz konusu olmadı Özge Hanım. Hatta daha da güzeli sizler, sizler gibi, e, o kadar online sisteme döndü ki hızlıca, çok hızlı adapte oldu bir kere müvekkiller.
Ha, bu hepimizin şansı.
Ben onu gözlemledim. Ve çok hızlı online satışlar, online hizmetler çok, e, dönmeye başladı. Mesela o alanda da çok çalışıyoruz şu an. E, evet, şu an çok, evet, evet, o, o konuda beni çok mutlu ediyor.
Süper. Çok güzel bir haber.
Öyle çok karamsar bir tablo en azından kendi müvekkillerim açısından çok şükür olmadı. Ee, dediğiniz gibi bir ekosistem var ve hepimiz birbirimize bağlıyız.
Çok doğru.
Ee, umarım bu dönemi, e, herkes için, çalışanlar için ve işverenler için de en pozitif sonuçlarla, e, yürütebiliriz, yönetebiliriz hep birlikte.
Hepimizin dileği bu. Ee, Şeniz, özellikle e-ticaret online dediğin zaman bu konunun da e, her ne kadar hazır olmaya çalışıyorduksa da, değil mi?
Hı hı.
Son dönemlerde bu konuda güzel araştırmalar, çalışmalar, destek veren tedarikçiler var ama bunun çok değerli ve <laughs> öğrenilmesi gereken bir hukuksal bacağı var.
Evet, evet. Hı hı.
Ama buraya doğru evriliyor olmasını duymak, yani bir dönüşüm olduğunu ve buna da bir şekilde daha hazır firmaların olduğunu duymak gerçekten umut verici.
Evet, evet. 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 Beni çok etkiledi bu kadar hızlı adaptasyon. Yani şu an çok fazla, daha bir ay olmadı biliyorsunuz bu süreci, değil mi? Yani on altı Mart gibi ilk vakalar, on dört Mart'tan itibaren belki e, bu şeyle karşılaştık ve çok hızlı bir şekilde bu online hizmetler ve e-ticaret e, çok hızlı bir adaptasyon olarak görüyorum ben bunu. E, şirketler kendi ticari e, stratejilerinde neye karar verirlerse biz de hukukçular olarak onlara en doğru çözümü sunmakla e, onlara yardımcı olabileceğiz.
Süper. Biz de o zaman bu doğru stratejileri oluşturmaları için onların yanındayız. En azından burada bizi dinleyenlere bu konuda yalnız olmadıklarını e, hatırlatmak açısından çok değerli bir fırsat oldu.
Evet.
E, Şeniz, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hem ailenden hem çocuklarından vakit ayırıp böyle bir oturumda e, bizim e, en azından erişmek istediğimiz işletme sahipleri için gerçekten e, bir umut ve çok pozitif bir yaklaşımla e, çok değerli bir katkıda bulundun. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, en kısa daha güzel günlerde kucaklaşarak görüşmeyi diliyorum.
İnşallah görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Çok selamlar.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Bay bay.